Kayınbabamı çok seviyordum hocam. O da beni çok seviyordu. Beni kızından ayırt etmiyordu. Çok üzüldük. Hocam öyle sıcak günlerde vefat ettik hocam. Havalar serindi. Onun öldüğü akşam hava ısındı hocam. Böyle gelen misafirler falan. Yani benim evimde ağırlandı cenazeye gelen misafirler. Yani sanki bana böyle sıkıntı olmasın diye. Bir de hocam burası köylük bir yer. Kapının önü böyle çamur falan oluyordu. Öldüğü akşam havalar bir ısındı. Güneş bir kuruttu etrafı. 7 gün içinde işte 7'sine kadar işte gelenler geldi. 7 gün içinde o millet dağılana kadar hiçbir tane yağmur bile yağmadı hocam yani. Hiçbir şekilde kimseye çile verdirmedi. İçinden hani şöyle geçiriyorum. Sanki diyorum hani gelinim üzülmesin, gelinim çile çekmesin diye. Yani bir de hocam koronadan dolayı da hani gelen o kadar kişi gelmedi cenazesine. Sanki diyorum gelenini düşünmüyor. Bir de şey soracaktım hocam.
Peki efendim.
Kabirde kabir ziyaret ettiğimiz zaman hocam Kur'an-ı Kerim olarak 11 İhlas bir Fatiha okuyoruz değil mi hocam? Doğrusu bu muydu acaba? Bunu yapıyorum ama.
Doğru. Doğru. Doğru efendim.
Hocam bir tane daha bir sorum var. Hocam insanın öleceğini çevresindekiler anlayabilir mi? Çevresindekiler sezebilir mi?
Ölecek olan kimse kendisi hisseder. Bir saat öncesinden hisseder. Evet, Müslüman kafir fark eder mi? Hayır, Müslüman kafir fark etmez. Müslüman da kafir de, kafir olan da öleceğini bilir ve anlar. Bir saat öncesinden anlar, 2 saat öncesinden, bir gün öncesinden, bir hafta öncesinden, bir ay öncesinden, derecesine göre bir sene öncesinden mesela Peygamber Efendimiz biliyordu. Efendim 6 ay öncesinden İmam Rabbani Hazretleri veyahut da 3 ay öncesinden biliyordu. Çünkü Levh-i Mahfuz'da da görmüştü kendi öleceği, öleceklerin arasında ismini görmüştü buyruluyor. Dolayısıyla herkes öleceğini bilir. Herkes öleceğini bilir. Peki çevresindekiler de bilir mi? Çevresindekiler salih saliha ise, salih saliha ise ve uzun sürede bakarsa, yani böyle şeylerde gördüyse bilir. Rahmetli babaannem, ben daha ilkokula giderken, işte ortaokula yeni başladığımda bunu ermemiştim, iyi hatırlıyorum. Mesela akrabadan birisi olur gider, gelir, yolcu bu yolcu derdi. Ben de çocuktum. Nene kendimi söyledi. Yok oğlum derdi. Nereden biliyor? <laughs> Ya bu kadının okuyup yazması yok. Hani alnında yazsan da yaz. Okuyup yazması falan yok. Yolcu yolcu oğlum derdi. Yolcu. Gidiyor bu dedi.
Bazıları için mesela derdi ki fazla sürmez. Mesela akşam gördüyse belki sabah ya çıkar ya çıkmaz. Öyle olurdu. Sabah giderdi bakardı akşama ya çıkar ya çıkmaz. Öyle olurdu. Belki birkaç gün devam eder derdi. Öyle çıkardı. Ya nene nereden anlardın derdim. Oğlum derdi sen de gün gelir bunları anlarsın. İnsan gidip tecrübesiyle görüyor. Ve nenemin de itikadı sağlamdı bunların. Koca karı itikadı ya, hakikaten sağlamdı. Bir sarsıntıları yoktu. Olduğu gibi inanırlardı. Saf bir kadındı zaten. İnanırlardı. Dolayısıyla gidiyor bakıyor. Ha diyor bu yolcu. Peki diyeceksiniz ki efendim siz de hani nenenizin o size söylediklerinden hakikaten Mustafa Bey kadıncağız haklı söylüyormuş. Gidiyorsun bakıyorsun. O kitaplarda yazar ya sekerat-ı mevt hali diye.
Evet.
Ve bakıyorsun yok diyorsun bu artık. Bu. Yüzünü ahirete dönmüş. Yüzünü ahirete dönmüş. Allah-u Teala rahmet eylesin. Ben Enver abiler hayattayken böyle hasta olan şey olanlar vardı. Enver abiler böyle ziyaret ettikleri olurdu. Benim de gönlüme düşürdü bu yolcu diye. Hakikaten gidiyordu da. <laughs> Yani son defa Enver abiler onu hazırlıyor. İşte müjdeler veriyordu falan. Ondan sonra o da öyle gidiyordu. Hatta ismini söylememde bir mahsur söz konusu değil. Rahmetli babaannemin anlattığını. Ali Rıza Yerebakan amca vardı, hatırlar mısınız?
Evet. Evet.
Çok hoş tatlı bir insan diye. Allah Teala rahmet eylesin.
Çok nüktedan biriydi.
Evet. Şimdi o rahatsızlanmıştı. Bizim de bir muhabbetimiz vardı. Baba oğul gibi. Çünkü ben evladı yaşındaydım onun. Mustafa Bey'e gittim. Evinde baktım. Hakikaten nenemin dediği gibi. Yani sekerat mevt halinde. Yani yüzünü ahirete çevirmiş. Bu tarafla bağlantıyı kesmiş. Öbür tarafla meşgul. Öbür tarafla meşgul. Biraz sonra oraya Enver abi teşrif etti. O baygın, konuşmayan oğlu kulağına eğildi. Yattı Enver abinin kulağına. Enver abi geldi dedi, gözlerini açtı. Onu dedim ya. Ne muhabbet varmış, ne söz varmış. Ve gitti. Yolcu oldu. Gitti, yolcu oldu. Rahmetli Zülküf amca vardı, hatırlar mısın? Bir de Mazhar Geylani amca vardı.
Evet.
Onu da son olarak ziyaret ettiğimde baktım. Yani nenemin o sözleri hatırıma geldi. O Zülküf amcayı gördüğümde de, bu Ali Rıza Yerebakan amcayı gördüğümde, rahmetli Mazhar amcayı gördüm. Ha dedim bunlar yolcu. Ha, yanındakine diyemiyorsun ama. Yanındakine diyemiyorsun. Bunlar yolcu diyemiyorsun yakınlarda. Ha, şimdi dinleyicimiz dedi ki yanındakiler de aynı şekilde öleceğini anlar mı? Evet, öleceğini hisseder, anlar. Fakat insan sevdiğini ölümü konduramıyor, biliyor musun? Sevdiğini ölümü konduramıyor. Mesela ben Enver abilerin vefat haberini duydum. Yok dedim ya, yalan mı uydurmuş birisi demiştim. Hiç unutmuyorum onu.
Daha sonra gittim hadi gördüm ki vefat etmiş, Allah-u Teala rahmet eylesin. O zaman anladım ben. Eshab-ı Kiram aleyhimdan efendilerimiz Peygamber Efendimiz'i öyle seviyorlar, öyle seviyorlar, öyle seviyorlar ki artık onların peygamberi, mürşidi, hocası, anası, babası, arkadaşı her şeyiydi. Vefat haberini duyunca şok oldular. Hazreti Ömer bile şok oldu. Hazreti Ömer kılıcını çekti. Kim öldü derse dedi kafasını uçururum. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh yüksek bir yere çıkarak buyurdu ki ayet-i kerimeyi okudu. Sen de öleceksin. Onlar öldüğü gibi sen de öleceksin. O zaman Hazreti Ömer ben bu ayeti biliyordum dedi. Biliyordu ama o anda aklı birden örtüldü.
Evet.
O anda birden örtüldü. Ve o zaman anladım çünkü Eshab-ı Kiram yani şey yapamıyor. Hatta Peygamber Efendimiz defnettiler. Geriye döndükten sonra Eshab-ı Kiram aa diyorlar ya dünya diye bir şey varmış. Biz diyor Peygamber Efendimiz hayattayken diyor dünya diye bir şey bilmiyorduk. Zannediyorlarmış ki biz yani hep beraber öbür tarafa geçeceğiz. Öyle zannediyorlar. İşte insan birisini sevdiği zaman ben Enver abilerde onu gördüm. Yani Enver abiler olan o sevgim sebebiyle. Yani ben zannediyordum ki hani yani ya Enver abiden evvel vefat edeyim veyahut da vefat edersem beraber vefat edeyim. Öyle düşünüyordum. Ama Enver abinin vefatını duyunca otomatik olarak ağzımdan o çıktı. Yalandır, iftiradır, yok öyle şey diye. Dedim yani bunu. Sonradan düşündüm ha dedim.
Evet.
Bizimki suyunun suyu. Ya Eshab-ı Kiram nasıl oldu?
<laughs> Bir de onu değil mi?